Öğrenciye özel bir alana bir hediye kampanyamız başlamıştır. Evet, yanlış duymadınız, bir tavuk tantuni alana bir ayran, çubuk kraker bizden hediye. Niğde'nin markası, lezzetin adresi Muhteşem Fast Food. Alo sipariş hattı 0533 129 15 51. Adres: Selçuk Mahallesi, Selçuklu Caddesi No 22 Taksim C. Mevlana Ortaokulu yanı Perşembe Pazarı yokuşu karşısı. Siz değerli müşterilerimizi aramızda görmekten mutlu oluruz. Öğrenciye özel bir alana bir hediye kampanyamız başlamıştır. Evet, yanlış duymadınız, bir tavuk tantuni alana bir ayran, çubuk kraker bizden hediye. Niğde'nin markası, lezzetin adresi Muhteşem Fast Food. Alo sipariş hattı 0533 129 15 51. Adres: Selçuk Mahallesi, Selçuklu Caddesi No 22 Taksim C. Mevlana Ortaokulu yanı Perşembe Pazarı yokuşu karşısı. Siz değerli müşterilerimizi aramızda görmekten mutlu oluruz.